Türkiye'deki sağ kesimin çok fazla saygı ve sevgisini kazanmasına rağmen İslamcı ya da ülkücü kesime atfedilmeyecek kadar nevi şahsına münasır, sol kesime atfedilmeyecek kadar da milliyetçi ve okumaktan kör olacak kadar da entelektüel. Konumuz Cemil Meriç. Cemil Meriç işini düşünmek ve düşündüklerini cemiyete sunmak olarak tanımlayan bir filozoftu. Zaten kendisi her çağda birkaç kişi düşünür, diğerleri de onun düşündüğünü düşünür diyerek filozofluğunu vurgulamıştı. Cemil Meriç toplumu incelediğinden siyasi düşünceler üzerine de kafa yorardı. Solcu düşünceyi sabırsız, fedakar, genç ve tecrübesiz olarak tanımlar. Onlar aşırı duygusal derdi. Sağ görüş için ise kalabalıkları yok sayar, devrimlerin faydadan çok zarar getireceğini düşünür derdi. Bu itibarla bu kelimeleri aşmak lazım derdi. Yani Cemil Meriç bir siyasi ideolojiye sığdırılmayacak kadar büyüktü. Ama asıl amacının Doğu medeniyetlerine karşı olan ön yargıyı yıkmak olduğunu da kendi söylerdi. Cemil Meriç'i şüphesiz her kesim aydın olarak nitelendirirdi. Zira birkaç dili ana dili gibi konuşur. Bunu yapmakla kalmaz, o dillerin edebiyatına da hakim olurdu. Üstelik kendisi o kadar çok okumuştu ki henüz otuz sekiz yaşındayken okumaktan kör olmuştu. Fakat Türk aydınların son iki yüz yılını da eleştirmekten geri kalmazdı Meriç. Türk aydınların göstermelik aydınlanma çabasını zavallıca bulur ve bu aydınların Batı karşısındaki duruşunu efendisinin ilaçlarını çalıp içen bir uşağa benzetirdi. Fakat yine aynı Meriç düşen tutacağı dalı seçemez diyerek düşerken yapılan hatalar olabileceğini de dile getirirdi. Ve aynı Cemil Meriç muhtemelen Osmanlı tarihini kütüphaneleri, arşivleri araştırmanıza gerek kalmadan en iyi şekilde özetlemişti. Kıtaları ipek kumaş gibi keser biçerdik. Kelleler damlardı kılıcımızdan. Biz bir vardık cihanda, bir de küffar. Zafer sabahlarını kovalayan bozgun akşamları. İhtiyar dev mazideki ihtişamından utanır oldu. Sonra utanç unutkanlığa bıraktı yerini. Ben Avrupalıyım demeye başladı. Asya bir cüzzamlılar diyarıdır. Avrupalı dostları acıyarak baktılar ihtiyara ve kulağına. Hayır delikanlı diye fısıldadılar. Sen bir az gelişmişsin. Ve Hristiyan Batı'nın göğsümüze iliştirdiği bu idam yaftasını bir nişan-ı zişan gibi gururla benimsedi aydınlarımız.